Herkese merhabalar. Ben sporcu diyetisyeni Berk Tiryaki. Bugün sizlerle 3 günde 3 kilo verdiren diyet listesini konuşacağız. Öncelikle beni sosyal medyalarda takip eden takipçilerim bu konulardaki yargılarımı ve net konuşmalarımı bilimsel makalelerim ışığında çok iyi bilirler. Fakat son zamanlarda YouTube'da çok fazla önüme düştü. 3 günde 3 kilo verdiren diyet listesi başlığında yeni çekilmiş videolar büyük ihtimalle algoritmasal bir mevzu olabilir. İnsanların clickbait yapıp dikkatini çekmeye yönelik. Bu konu hakkında detaylıca konuşmak istedim. Şimdi şu şekilde, ilk öncelikle ben size bir diyeti ne olduğunu anlatayım. Diyet bir kısa mesafe koşusu değildir. Bir maratondur. Bu ne demek? Şimdi bu adam ne saçmalıyor diyebilirsiniz. Fakat benimle 3 ay çalıştınız veya başka bir diyetisyenle 3 ay çalıştınız. Bunun sonunda 3 ayın sonunda A noktasından B noktasına geldiniz. 95 kilodan 70 kiloya düştünüz. Çok güzel, formunuzu yakaladınız. Ondan sonrasında diyetisyenini bıraktıktan sonra 6 ay içerisinde tekrar 95 kiloya çıktınız ve yeni bir diyetisyen arayışına çıktınız. Bu çok büyük ihtimalle tanıdık bir senaryo olmuştur sizler için. Çünkü etrafınızda bu tip insanların çok olduğunu düşünüyorum. Ben de bu şekilde çok fazla geri dönüş alıyorum insanlardan ki hani sizinle diyete başlamak istiyoruz, başka bir diyetisyenle böyle oldu, tekrardan kilomuza vardık. Ben diyeti sağlıklı beslenme ve sağlıklı yaşam başlığı altında anlatmayı çok seviyorum. Dolayısıyla burada sizin temel kafanızda oluşturmanız gereken unsur şu. Ben hayatımı değiştirmek istiyor muyum? Aynadaki görüntümden mutsuz muyum? Güncel beslenmemden mutsuz muyum? Güncel enerjisizliğimden, cinsel isteksizliğimden, uyku kalitemden, sabah kalkışımdan, iş motivasyonumdan ben bunlardan mutsuz muyum? Mutsuzum. Tişört giydiğimde göbeğimi içine saklamaya çalışıyorum. Böyle yapıyorum. İşte kotlarımın belleri olmuyor, sıkıyor, yandan fışkırıyor. Örnek, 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 örnek. Bir sürü bu şekilde örnek verebilirim size. Siz bunlardan mutsuz musunuz? Evet. Bunları değiştirmek için bir şey yapıyor musunuz? Hayır. Ne yapıyorsunuz? Instagram'da işte böyle nasıl diyeyim, tatlı bir diyetisyen kız veya erkek önünüze çıkıyor. Diyor ki bu detoks programıyla 3 günde 5 kilo yağ yak. Çok güzel. 3 günde 5 kilo ödem attınız. Yağ yakamazsınız zaten. Ödem attık. Sonrasında aynaya baktık. Evet, bir motivasyon oldu. Bunun devamını getirmeme olasılığınız %99.999. Çünkü kısa zamanda bir sonuç bekliyorsunuz ama siz bu kiloyu ve yağı kısa zamanda almadınız. Yılbaşı özelinde konuşalım. Yılbaşı gecesi çok fazla şey yaptınız, beslendiniz, işte yemek yediniz, alkol tükettiniz vesaire vesaire. Burada ne yapacağız? Bu tip mesela şeylerde ben açıklamaya bir detoks tarifi bırakacağım.
Onu uygularsınız. 3 gün uygulayın, vücudunuzdaki ödemi atarsınız. Sabah aç karına uygulayın. Kahvaltıdan önce ödem atımında yardımcı olur. Fakat 3 günde 3 kilo yağ yak diye bir diyet listesi olamaz. Bir ikincisi de diyet kişiye göre hazırlanan bir beslenme programıdır. Bu gerekli, bu işin eğitimini almış. Bu işin eğitimini almış herkese de güvenmeyin. Onu da net bir şekilde söyleyeyim. Eğitimini almamışları zaten daha çok şüpheci yaklaşın. Ondan sonrasında bunun kişiye özel burada ne, hangi olaylar işin içine girer? Kilo, yaş, boy, fiziksel aktivite, günlük hayat rutini, iş rutini, hastalık varsa hastalık, çalışmayan bir bez varsa, çalışmayan bir hormon varsa onların konuşulması, kan değerleri, açlık, hemoglobin A1C'si, gün içerisinde yapıyorsa antrenman, antrenman yapıyorsa hipertrofi mi, nasıl bir antrenman rutini yapıyor, akşam yürüyüş yapıyor mu, saat kaçta yatıyor, saat kaçta kalkıyor, vardiyalı mı çalışıyor vesaire vesaire vesaire. Bunları bilmeden uyguladığınız kişiye özel olmayan bir diyet, 3 günde 3 diyet, 3 kilo ben hemen verdireyim size. 3 günde 3 kilo hemen vücudunuzdaki ödemleri atalım. Ne yapacağız? Sabah bir yumurta, bir tane salatalık, tamam. Öğlen yarım elma üzerine bir çay kaşığı toz tarçın. Tamam. Akşam 4 yemek kaşığı ıspanak yemeği. Bunu yerseniz 3 günde 3 kilo verirsiniz. <laughs> Yani bunun yanında 4 litre su için 3 günde 3 kilo verirsiniz. Fakat bu hepsi sudan gider. Bunu da bir hafta yaparsanız, 2 hafta yaparsanız kas kütlesi kaybı da gerçekleşmeye başlar. Demek istediğim nokta şu. Kimse beni lütfen yanlış anlamasın veya kimsenin hedefini, hayalini kırmak gibi bir amacım yok. Fakat benim buradaki amacım bir aydınlanma. Siz de bunun bilincine varın ve buna göre mücadelenizi edin ki hevesiniz kırılmasın, hayalleriniz yarıda kalmasın, paranız boşa harcanmasın, en önemlisi zamanınız boşuna gitmesin. Buradaki temel unsur şu. Kendinize bir hedef koyacaksınız. Ben bundan sonra sağlıklı besleneceğim. Çok güzel. Beslenme rutinine bir profesyonelden veya kendi araştırmalarınızla başlayın. Ondan sonra deyin ki ben şekeri kestim, ekmeği kestim, onu kestim. Şimdi ne yapacağım? Şimdi yağı da azaltacağım mesela. Ve zaten bir destek alıyorsanız bunları hiç konuşmayacağız. Onu da azalttınız. Sonra dediniz ki ben akşamları son öğünümü yatmadan 3 saat önce yiyeceğim. Evet, bir adım daha attık. Ben günde kilo başına 30 milim su alacağım. Eğer 50 kiloysam 1,5 litrenin aşağısına düşmeyeceğim. Güzel, bunu da yaptınız. Ben ufak ufak yürüyüşlere başlayacağım. Başladınız. Bakın yani burada başladık, burada başladık, buraya geldik, buraya geldik, buraya geldik. Şu an buradayız. Dediniz ki ben şu andaki vücudumun aynadaki görüntüsünden çok iyi hissetmiyorum. Bir ağırlık egzersizine başlayayım ki bir tık kas kütlem şey yapsın. Masa başında çalışıyorum, bir tık daha dik olayım.
Antrenmana da başladınız, buraya geldiniz. Şu anda siz uykusunu alan, antrenman yapan, diyetine egzersiz eksiksiz bir şekilde uygulayan, bunun yanında yürüyüşler yapan, gece en son öğününü 3 saat önce yapan bir birey haline geldiniz. Çok fazla bir yol kat ettiniz. Vücudunuz değişti, mentaliteniz değişti, motivasyonunuz değişti. Kısa yoldan hiçbir şeyi elde edemiyorsunuz bu hayatta. Bu bana milli piyango çıksın, parayı kazanayım, çalışmayayım diyen kitleyle 3 günde 3 kilo verelim diyen kitle tamamıyla aynı. Dolayısıyla gerçekçi hedefler koyun, mücadele edin, araştırın, kendinize yatırım yapın. Kesinlikle bu tip böyle clickbait şeylere zamanınızı, paranızı harcamayın. Umarım sizlere fayda sağlamıştır bu konuşmam. Çok teşekkür ediyorum buraya kadar dinlediyseniz. Açıklama kısmına da ufak bir tarif bırakıyorum. 3 gün uygulayabilirsiniz aç karnına kahvaltıdan önce. Kendinize çok iyi bakın. Yeni yılınız inşallah çok güzel, çok mutlu, bol saatli, bereketli ve en önemlisi sağlıklı geçer.